O değil de tam pezevenklere döndük ya. Şu tipe bakar mısın? Bir de çocukken şey vardı abi. Ee, onu bilenler var mı bilmiyorum. G T A kartları vardı, tamam mı? Ee, o kartların öyle bir koleksiyonunu yapıyordum ki şimdi. Neyse. Ananı satayım, ne oluyor lan? O nasıl bir motordan düşme şeklidir? O nasıl bir motoru düşmesidir? Motorun sapı yerin dibine girdi. Ya ben süremiyorum ama bu motoru.
You show me yours, I'll show you mine. It's Flash F M.
sixty-five bracelets, dirty street trash clothing, something missing?
Complete the look.
Complete the look with a single hand fingerless lacy glove at Vice City's one-stop shop for people who know underwear should be worn on the outside.
Wow, you look trendy.
Ya yeter lan, yeter! Yeter ya! Nasıl bir cenabetim amına koyayım ya? Gusül, al gusül alırken otuz bir mi çektim? Ne yaptım ben ya? Anlamıyorum ki.